Bakınız, bunun adı atık yağ ama ne olur siz bunu kontrolsüz atmayın. Beslenmemizde çok önemli bir yer tutan sıvı yağlar birkaç kere kullanıldığında, yani kızartmalar yapıldığında çok yüksek derecelere ısınıyor. İşte o zaman faydalı olmaktan çıkıp zararlı bir hale geliyor. Sadece bizim sağlığımız için değil, çevre için de zararlı hale geliyor. İşte bu yüzden kullandığınız sıvı yağları kontrolsüz olarak lütfen lavabolara dökmeyin. Çünkü bir rivayete göre 1 litre atık yağ 1 milyon litre temiz suyu kirletebiliyormuş. Siz de bunu yapmak istemezsiniz doğal olarak. Bu yüzden evinizde kullanmış olduğunuz sıvı yağları biriktirin. Bunlar 5 litreye ulaşınca belediyeler ve firmalar gelip bunu sizden alıyorlar ve hatta hediye bile getiriyorlar.